Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. All the girls' fun is in the air. SOS will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, will make you fly.
Heavy metal.
Müzik ve sihir birbirine çok benziyor. İkisi için de sürekli çalışmak ve iyi olmak için kendine güvenmek gerekiyor. Ama bazen çok zor olabiliyor. Özellikle en sevdiklerinin desteği eksikse. Kristal Kolodium!
Ah! Kristal Pelo! Savunma!
Kristal Flekto! Ha?
Savuştur!
Ha! Ah! Kristal Vito!
Ha?
Ha? Kristal Vito! Ha! Annemle babam.
İstersen biraz ara verelim.
Hayır Talia, bunu yapabilirim.
Yapabileceğini biliyoruz ama aklın başka yerde gibi görünüyorsun.
Üzgünüm. Bu geceki Genç Yetenekler konserini düşünüyordum. Herkesin ailesi gelecek. Bu da kendimi kötü hissettiriyor.
Annenle babanın da mı gelmesini isterdin?
Evet.
Bu sefer konuşmayı bana bırak Mephisto.
Bana uyar.
Efendim?
Bu kadar önemli olan nedir? Konuşmak istediğiniz konu bunun dışında bir şeyse duymak istemiyorum. Sizce bana tek bir taşını bile getiremeyişinizin sebebi nedir acaba?
Korkunç efendim. O taşları bulamıyoruz ki. Çünkü sahiden hiçbir yerde yok gibiler. Ah!
Saçma sapan konuşmayı bırak.
Demek istediğim taşların hepsini prensesler buluyor. Sihir gibi. Ne zaman birine yardımcı olsalar.
Size son bir şans daha veriyorum. Bu sefer sizi yenmelerine izin vermeyin.
Bizi son kez uyardı. Bu durumda nasıl mutlu olabilirsin?
Çünkü senin bilmediğin bir şey biliyorum.
Tamam kızlar, benim işim bitti. Beklettiğim için üzgünüm. Artık gidebiliriz. Vay canına, buna inanamıyorum. Şunları biraz tutar mısın?
Ha?
Zavallı Amaru.
<laughs> Bir şey değil.
Oh!
Ah! Oh, affedersin ben... Zack! Zack Brady, senin burada ne işin var?
Ah, merhaba Iris. Bu geceki Genç Yetenekler gösterisi için bir tişört alacaktım da.
Vay canına, şarkı söylediğini bilmiyordum.
Elektro gitar çalıyorum. Ama çok fazla anlatmam. Çünkü ailem bunu pek onaylamıyor.
Ama eminim bu gece seni dinleyince fikirleri değişecektir.
Hayır, gelmiyorlar. Onlara haber bile vermedim.
Ha?
Bu arada LoliRock'ın da bu gece konser vereceğini duydum.
Evet, yardım etmemizi istediler. Diğer gençlere ilham vermemiz için. Ama bence ailen de seni dinlemeyi çok isterdi.
Sen onları tanımıyorsun. Gitmem lazım.
Ha? Birinin yardıma ihtiyacı var.
Herhalde zevktir, değil mi?
Bizim ailelerimiz gelemiyor diye başkalarının da aynı şeyi yaşamasına gerek yok.
En sonunda aradığımı buldum. Bütün dünya yaşamım boyunca bunu istemiştim.
Bu nedir?
Bu bir metal dedektörü.
Aa, öyle mi? Bununla bulabileceğimiz muhteşem metalleri düşünsenize. <laughs>
Ah.
Evet, yeni planımız işe yarayacak. İşe yaramasa bile.
Ah, işe yarayacak olan ne? Ya da yaramayacak olan?
Sevgili kız kardeşim Tatlı Praxina, Iris'in yardım etmeyi ne kadar sevdiğini fark etmedin mi? Biz de yardım etmesine yardım edeceğiz.
Ew, neden?
<laughs> Bu seferlik bana güven. <laughs>
LoliRock'ı dinlemeye hazır mısınız?
You tell me I'm really cute. You got me hooked on you. I know that you feel the same every time I hear you call my name. Dancing under the stars, we're spinning faster, turning round. Here we go, here we go, here we go.
We can take you far. We are moving faster than the speed of light. You and I feel so right. Playing wings everywhere we go. You rock my world in the moonlight. Play the music, I feel so alive. Gaining speed, we can fly. Way out there in the universe, baby, you and I, we are magic. We are magic.
Herkese teşekkür ederiz. LoliRock bu gösteriye destek vermekten gurur duyuyor. Çok teşekkür ederiz.
Sahnede muhteşemdiniz.
Sağ ol. Eminim sen de öyle olacaksın.
Umarım. Çok büyük bir kalabalık var. Ha, annemle babam da gelmiş. Ama nasıl onlar?
<laughs> Tamam, lütfen kızma. Ama onları ben çağırdım.
Ne? Neden?
Merak etme. Eminim seni sahnede dinledikten sonra çok etkilenecekler.
Ne demezsin. Sen onları bilmezsin ki.
Şunu gördün mü? Ne oldu?
Gitarım. O elimden fırladı.
Ha?
Ha? Kendimi aptal yerine koydum. Hem de ailemin önünde.
Zek, üzülme lütfen. Söz veriyorum gitarını bulmana yardım edeceğim.
Çocuklar, sadece Zek'in gitarı değilmiş. Enstrümanların hepsi bir anda kayboldu.
Konser komitesi gösterinin tamamını yarına erteledi.
Ah.
Kristal Locatum sihrini deneyebiliriz.
Olmaz. Elimizde kayıp enstrümanlardan bir parça yok.
Hı? Ha? Ama bunu kullanabiliriz. Çünkü bunu enstrüman dedektörüne dönüştürebilirim.
Vay canına.
Kristal Simflexio. Aha!
Çok iyiydi.
Amaru, yardım etmen gerek.
Galiba yaklaştık. Hı?
Oo, şuna bak. Misafir gelmiş. Prax, ikramlarımız hazır mı?
Hemen geliyor.
Bu enstrümanlar sizin değil. Hemen geri verin.
Çok mu istiyorsun? Al o zaman.
Kentedero Deire.
Ha? Ha? Kristal Koladyum!
Kristal Aiden.
Kristal Perimo!
Neler oluyor?
Bilmiyorum ama bununla savaşamıyoruz.
Ha? Ama senin ilk kuralın pes etmemektir.
Kuralı değiştiriyorum. Amaru!
Güle güle. Yine bekleriz. <laughs>
Ah!
Ha?
Orada ne oldu öyle?
Bütün sihirlerimizi savuşturan enstrümanlardan yapılmış bir ses canavarı tarafından yenildik.
Evet ve Zek'in gitarı da aralarındaydı. Ailesine çalabilsin diye geri getireceğime söz vermiştim. Sözümden geri dönemem.
O canavarı alt edecek bir sihir bulmak zorundayız. Hemen kitapları karıştırmaya başlarsak... Hı?
Hı hı. Ha?
Ha?
Aradığın için sağ ol. Ne durumda?
Hmm.
Ah, olamaz. Merhaba Zek, neyin var? Yani gitarını biliyorum ama...
Ailem bırakmamı söyledi.
Ama neden? Daha seni dinlemediler bile.
Benim müzisyen olmamı istemiyorlar. Doktor olmamı istiyorlar.
Hayallerinden vazgeçmemelisin Zek. Sana yardım ederim.
Teşekkür ederim Iris ama lütfen artık yardım etme. Tamam mı?
Merhaba kızlar.
Iris, bir sihir bulduk.
Sahi mi? Çok sevindim Oriana.
Evet, artık o canavarı sihirlerimizi çalamadan durdurabiliriz.
Peki canavarı durdurunca enstrümanlara ne olacak?
Ah, sanırım onlar da yok olacak.
Ama enstrümanların sahipleri buna çok üzülür.
Biliyorum ama ikizleri yenmek daha önemli. Üzgünüm. Gidelim.
Ah.
Olamaz. Bana mı öyle geliyor yoksa bu şey öncekinden daha mı büyük?
Çok çok daha büyük. Talya, Sirius Prensesi.
Oriana, Volta Prensesi.
Iris, Epidya Prensesi.
<laughs>
Arenaya geçelim.
Ne güzel zıplıyorsunuz. Böyle devam edin.
Kristen Pactus.
Ah! Chris, Sarmam. Aa!
Ah! Sirius asası! Canavarınızın arkasına saklanmayın da dövüşelim. Ah! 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 Iris, o sihri yapmak zorundayız. Tek yolu bu.
Olamaz.
Geri çekilmeliyiz. Kalkanlarım o şeyin sesine dayanabilecek kadar güçlü değil.
Geri mi çekilelim, sihri mi kullanalım?
Sihri kullanalım.
Ha?
Sirius!
Volta!
Efidia! Kristal Nex!
Kristallex! Ma!
Ha?
Ha?
Uhu. Aslında çok etkileyici bir hareket gibi görünüyordu. Ama meğer değilmiş.
Ma!
Ha?
Ha?
Ah!
Ha?
Ha? Hey! İşe yaradı.
Evet!
Evet.
Zek'in gitarı için üzgünüm Iris. Ama o canavarı yok etmeye mecburduk.
<gasps> Baksanıza, Oriana'nın enstrüman dedektörünü minik gitar parçaları dedektörüne dönüştüremez miyiz sizce?
Hepsini bulunca da sihirle tamir edebiliriz.
Elbette. Kristal Sumlakso. Şimdi bize en küçük parçaları bile bul bakalım.
Çok güzel.
Kristal Reparo!
Ha?
İkinize de çok teşekkür ederim. Zek gerçekten çok mutlu olacak.
Ha? Ha?
Ah! Gitarımı bulduğun için sağ ol Iris. Ama bunun bir şey değiştireceğini sanmıyorum.
Ailen geldi, öyle değil mi?
Evet ama hala bırakmamı istiyorlar.
Ha?
Gitar çalarak zamanımı boşa harcıyormuşum.
Zek, yaratıcı bir şeyle uğraşmak asla zaman kaybı değildir. Şimdi o sahneye çık ve onlara dünyanın gördüğü en iyi gitarist doktor olabileceğini göster. İşe yarayacağını biliyordum.
Iris, çok haklıymışsın. Sen olmasan bunu asla yapamazdım.
Hepsini kendin yaptın. Ben azıcık yardım ettim. Ha? <gasps> Bir kehanet taşı. <gasps> Ah!
Mephisto, bu sefer gerçekten haklı çıktın.
Ne o? Yoksa kuşkun mu vardı kardeşim?
Anlaşılan tek ihtiyacınız doğru motivasyon kaynağıymış. Yani korku.
Patron, baksana ne getirdik. Ha?
Umarım bunun devamı da gelir. Yoksa karışmam.
Bir kehanet taşını elimden kaçırdığıma inanamıyorum. Ah, o ikizler beni deli ediyor.
Onlar kötü ikizler. Ne bekliyorsun ki?
Doğru, haklısın. Ama bunu bir daha yapamayacaklar.
İşte bu kadar.
Denemeye kalkarlarsa onları kristal kavrus sihriyle geri püskürtürüz.
Onun ne olduğunu bilmiyorum ama korkunç bir şeye benziyor.
Gerçekten korkunçtur ve küçük düşürücü. Yarın sana öğretirim.
<laughs> Ben de annem ve babamla tanışacağım. Ne zaman bilmiyorum ama en azından her neredeyseler benimle gurur duyduklarını içimde bir yerlerde hissediyorum. Ve bunun için elimden geleni yapacağım.